Dekanlarla Sohbet başlıyor.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu HKÜ Radyo'dan herkese merhabalar. Ben Ruveyda Ebrar. Bugün Dekanlarla Sohbet programıyla sizlerleyiz. Ve ilk bölümün konuğu Havacılık ve Uzay Fakültesi Dekanı Fatih Hasoğlu hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz.
Davetiniz için sağ olun.
Sağ olun hocam. Hocam bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki ben Profesör Doktor Fatih Hasoğlu, yüksek lisans ve doktora eğitimimi Batı Michigan Üniversitesi'nde tamamladım. Sonrasında yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Georgia Eyalet Üniversitesi'nde doktora sonrası çalışmalarında bulundum. 2011 yılında Türkiye'ye dönüş yaptım ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi'nde çalışmaya başladım. Mühendislik Fakültesi'nde akademik çalışmalarımın yanı sıra birçok idari görevlerde rol aldım. Son 1,5 yıldır Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Dekanı olarak görev yapmaktayım.
Hocam Hasan Kalyoncu Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nin diğer üniversitelerin fakültelerine göre farklılıkları nedir? Yani üniversite adayı öğrencilerimiz neden fakültemizi tercih etmeli? Hangi avantajları sağlıyorsunuz?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki havacılık ve uzay bilimlerine olan ilgi hem ulusal hem de uluslararası düzeyde her geçen gün artmaktadır. Tabi haliyle birçok üniversite ilgili bölümleri kendi fakülte bünyesine katmaktadır. Biz 2020 yılında kurulmuş yeni bir fakülteyiz ve havacılık ve uzay mühendisleri yetiştirme gayretindeyiz. Öncelikle öğrencilerimizin bizi tercih etme sebebi olarak vermiş olduğumuz eğitimin dili %100 İngilizcedir. Bu öğrenci adına büyük bir avantaj sağlamaktadır. Uluslararası yapılan çalışmaları ve uluslararası kaynakları doğrudan kendi dillerinde erişme şansı buluyorlar. Ayrıca Erasmus Plus gibi uluslararası gelişim, öğrenci değişim programlarında öğrencilerin etkin olarak faydalanmalarına da olanak sağlamaktadır. Bunun yanı sıra biz henüz daha akredite bir kurum değiliz mezun vermediğimiz için, ama akredite kuruluşların gereksinimlerine göre müfredatımızı ayarlayarak vermiş olduğumuz eğitimin kalitesini güvence altına almış durumdayız. En kısa zamanda mühendis mezunlarımızı verdiğimiz zaman akreditasyon kuruluşlarına da başvuracağız. Son olarak düşünebileceğim bir avantaj, biz mühendislik eğitimi zaten haliyle zor bir eğitim. Bu eğitimi biz daha etkin ve uygulamalı olarak vermek adına kontenjanlarımızı sınırlı tutuyoruz. O da öğrenciler adına büyük bir avantaj ve tercih sebebi olarak düşünülebilir.
Hocam hazır kontenjanlardan bahsetmişken Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi kontenjanları ve burs imkanları hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Biraz önce bahsettiğim gibi biz eğitimin kalitesini güvence altına almak adına kontenjanlarımızı sınırlı tutuyoruz. Bu yıl havacılık ve uzay mühendisliğine 25 öğrenci kabul ediyoruz. Bu öğrencilerden 5'i %100 burslu, 15'i %50 burslu ve 5'i ücretli olarak okuyacaklardır. Ayrıca öğrencilerimiz mühendislik eğitimleri sırasında yıl sonu genel not ortalamasına bağlı olarak 3.50 üzeri öğrencilerimiz %50 burs kazanabiliyorlar ve aynı zamanda daha başarılı 3.80 ortalamayı tutturmaları durumunda tam burslu durumuna da geçebiliyorlar.
Peki hocam, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesini tercih eden öğrenciler hangi dersleri alıyorlar? Ders içerikleriniz nelerdir?
Programa kabul edilen öğrenciler öncelikle bir yıllık hazırlık programına tabi oluyorlar. Tabi İngilizce altyapısı olan öğrenciler muafiyet sınavına girerek doğrudan mühendislik eğitimine başlama şansları da mevcuttur. Birinci sınıfta öğrencilerimiz temel bilimler eğitimini alıyorlar. Matematik, fizik özellikle çok önemlidir Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nin öğrencileri adına. Onları bu birinci sınıfta öğreniyorlar. Ayrıca kimya ve teknik çizim ve statik gibi temel unsur olan dersleri de birinci sınıfta görüyorlar. İkinci sınıfa geçtikleri zaman ileri matematik, doğrudan mühendislikte kullanabilecekleri ileri matematik, termodinamik ve dinamik ve mukavemet gibi dersleri okuyorlar. Üçüncü ve dördüncü sınıfta doğrudan alanla ilgili dersler okumaktalar. Bunlara örnek verecek olursak akışkanlar mekaniğiyle başlıyor, aerodinamikle başlıyor ve uçak tasarımı, havacılık tasarım yapıları ve orbital sistemleri, havacılık elektroniği, kontrol gibi dersleri alıyorlar. Tabii bunun yanında birçok alan seçmeli derslerimiz de mevcuttur. Programı tamamladığı zaman öğrencilerimizin bir uçağın unsurlarının tasarımından imalat ve uçuş analizlerine kadar olan tüm süreçlere hakim olmasını sağlıyoruz.
Hocam ders içerikleri çok güzel şekilde ilerliyor anladığımız kadarıyla. Peki öğrencileriniz fakültede okurken ve mezuniyet sonrasında hangi staj ve iş imkanlarından faydalanabiliyorlar?
Müfredatımızda iki ayrı stajımız bulunmakta. Bunlardan biri 3. sınıf yazında 30 günlük yaz stajı, kısa dönem bir staj uygulaması oluyor. İkinci stajımız bizim için büyük önem arz eden stajımız Co-op adı verdiğimiz bir dönem kapsayan öğrencilerin 7 dönemde almış oldukları teorik ve pratik eğitimleri doğrudan sektörde kullanma şansına sahip oldukları 15 haftalık bir staj programı. Bu program bahsettiğim gibi çok önem arz ediyor. Öğrencilerin orada kazanmış oldukları tecrübeleri staj yapmış oldukları kurumlarda ve başka kurumlarda da iş bulma adlarına büyük fayda sağlıyor. Geçen dönem içerisinde Türkiye'nin en gözde kurumlarından biri olan Türk Uzay Sanayi Anonim Şirketi ile ikili işbirliği ve protokol imzalaması yapılmıştır. Böylelikle öğrencilerimiz TUSAŞ'ın altında yer alan TEİ ve TAİ firmalarında staj yapma olanaklarına sahip olacaklar. Mezuniyetleri sonrasında da tabii ki bu kurumlarda da çalışma imkanları da vardır. Havacılık konusunda çalışmalar yapan kamu ve özel teşebbüslerde birçok şirkette iş yapabilirler. Kamu şirketi olarak Havelsan, Aselsan, Roketsan ve Türk Uzay Ajansı'nda hem staj hem de çalışma imkanlarına sahiplerdir. Ayrıca bunun yanında Baykar gibi büyük özel şirketlerde de hem staj hem de çalışma imkanlarına sahiplerdir. Son olarak almış oldukları İngilizce eğitimini düşündüğümüzde öğrencilerimiz bu imkanlara uluslararası düzeylerde de sahip olabilirler.
Peki hocam, sorularımıza verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz. Bizim sorularımız bu kadar.
Rica ederim.
Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Üniversitemizde tercih tanıtım günlerimiz devam etmekte. Öğrencilerimiz üniversitemize gelip doğrudan bizlerle görüşme şansına sahip olabilirler. Tüm aday öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Davetimizi kırmayıp buraya geldiğiniz için de teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler diliyorum.